ShiftDelete.Net ofisinden herkese selamlar. Ofis içerisinde en çok kullanılan teknolojik ürünlerden bir tanesi tabii ki de bilgisayarlar. Sizlerden gelen soruları dikkate alıyoruz ve kim hangi bilgisayarı kullanıyor bu videoda bunlara yakından bakacağız. Şimdi Aykut'la beraber tek tek arkadaşlarımın yanına gideceğim ve kim hangi bilgisayarı kullanıyor yakından bir göz atacağız. Lafı daha fazla uzatmayalım ve ilk önce Furkan'dan başlayalım. Mac kullanıcısın herhalde şu anda.
Burada bir MacBook Air'im var. MacBook Air kullanıyorum.
Evet.
Yaklaşık 3 yıldır hani bu şirketteyim. 3 yıldır MacBook Air kullanıyorum. Evet.
Seviyorsun Apple ürünlerini, severek kullanıyorsun.
Ya Apple ürünleri sevmeyle alakası yok aslında. Evde Windows kullanıcısıyım. Evde kesinlikle ben bir MacBook kullanmam. MacBook Pro versen de kullanmam. Bunun oyunla da alakası yok aslında.
Evde kesin oyun oynuyorsun değil mi?
Ya Windows şöyle, tabii olaya en başından ben Windows'la başladım.
Evet.
Windows'u evde kullanırken kendi alıştığımız gerçekten iyi. Ama iş tarafına geldiğin zaman MacBook Air'ın şu olayı çok güzel bak. Şu bilgisayarı alıyorsun, kapatıyorsun. Bak 1.4 kilo, tamam mı?
Çok ince ya.
Bak bunu al, kafeye git.
Gerçekten.
8 saat aralıksız kullan. Ardından hiç bilgisayarı kapatmaya da gerek yok. Böyle açıyorsun. Direkt olarak açıldı. Kullanmaya başlayabiliyorsun. Ben 2018 yılından beri MacBook Air kullanıyordum. 2000 artık ne zaman? 2020'nin Haziran ayındayız. Bana yetmemeye başladı. 2019 ya da 2018 MacBook Air. Ardından Hakkı abiye gittim, dedim ki ya böyle böyle sıkıntılar var. Bu sefer bir üst level'a atladık. 2020 MacBook Air var şu anda Intel işlemcili. Arada %100'lük bir fark var. O beni çok fazla rahatlattı. Kısacası MacBook Air ile mutluyum yani.
Apple MacBook'tan beklediğin bir şey var mı ekstra olarak? Yani şu olsaydı iyi olurdu dediğin bir şey var mı abi?
Çok parmak izi kalıyor ekranda. 3 yıldır 4 yıldır hatta bayağıdır bir macOS kullanıyorum iş için. Hala bazen masa üstünde gezerken kayboluyorum. Yani öyle bir <laughs> olay var. Belki oralar kolaylaşabilir. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Gayet iyi. Güzel.
Sevde şimdi sendeyiz. Sen ne kullanıyorsun?
Bende bir Huawei MateBook 13 var. Bu bilgisayar 2020 model bir bilgisayar.
Evet.
Bunu kullanıyorum ofiste.
Peki sevdiğin veya sevmediğin bir özellik var mı?
Şimdi şöyle anlatayım. Ben bu ofise ilk geldiğimde kendimin Asus bir bilgisayarı vardı.
Tamam.
Ama çok ağır bir bilgisayardı. Eski de bir bilgisayardı. Benim de yol uzun biliyorsun. Toplu taşıma, toplu taşıma yani.
Bayağı. Aynen.
O yüzden dedim ki bana hafif bir bilgisayar lazım. Oyun da oynamıyorum ofis içinde. Bu bilgisayarın en sevdiğim özelliği çok hafif ve çok ince. Yani bunu çok seviyorum. Sevmediğim özellik olarak ne söyleyebilirim? Huawei bir telefon kullanıyor olsaydım ekran paylaşımı mükemmel bir özellik. Ama ben Huawei kullanıcısı olmadığım için ondan faydalanamıyorum. O birazcık üzüyor beni. Onun dışında her şeyden memnunum.
Ben de bir MacBook Pro var şu anda.
MacBook Pro çok iyi.
Evet. Benim için hafif olması oldukça önemli. Tabii ki de bir Air kadar, MacBook Air kadar hafif değil. Ama Pro da oldukça hafif. Kolayca yanımda taşıyabiliyorum. Ben bir de uzun yıllardır Mac kullanıcısı olduğum için kısa yollar, sayfalardan sayfalara geçmeler benim için çok rahat ve kolay oluyor. Oldukça hızlı zaten. Çok fazla yoracak şeyler de yapmıyorum. Oyun oynamak gibi, kurgu gibi şeyler benim tarafımda olmadığı için dosyalar düzenlemek, mailleşme konusunda gayet uygun benim için.
Mailler, evet.
Diğer bilgisayarlarda da bu sıkıntı yaşanıyor mu bilmiyorum ama çok çabuk kirleniyor MacBook. Yani ekranı, arka tarafı, araları, klavyelerin araları Çok çabuk kirleniyor ve temizlemesi oldukça zor çünkü çok narin aletler bunlar.
Evet, Furkan da o sorundan muzdarip.
Kolay kolay temizlenemiyor. Benim için en büyük sıkıntı bu ama tabii bunu Apple nasıl çözer onu bilemiyorum.
Huawei D14 kullanıyorum. Gayet memnunum kullanımdan. Hatta şöyle bir bomba söyleyebilirim. Yakın zamanda şu an yanımda tuttuğum MateBook X Pro 2021'e geçeceğim. Fakat yani işlerin yoğunluğunda bir türlü gerekli transferi sağlayamadım. Ama D14'ten de oldukça memnunum. Benim için artıları ne? Oldukça hızlı, hafif. Yani tam bir iş bilgisayarı. Benim için oldukça kullanışlı. Ama buna bir hani eksi denemez ama hani benim çok tercih etmediğim bir özellik ne? Şey olabilir. Yani klavyesindeki kamera kullanımını sevmiyorum. O da neden? Direkt bu yani boyun kısmını biraz daha ağırlıklı çektiği için çok tercih ettiğim bir görüntü olmuyor. Ama bu tabii bir ekran kasa oranında bir fayda sağlıyor. Tabii bundan feragat ediyoruz. O olmasaydı daha iyi olabilirdi.
Kameranın şurada olması çerçevelerin de dediğin gibi yani çok ince, gözünüzü de yormuyor zaten.
Tabii ki fayda sağlıyor. Çok ince. Aynen.
O iyi olmuş ama kamerada mesela birisiyle webcam'de görüntülü konuşurken hani bilgisayarı böyle yukarı aşağıya hareket ettirmen gerekiyor.
Hı hı.
Benim bilgisayarım da Huawei MateBook D16. Onda da bu sorundan müzdaribim. Abi gördüğüm kadarıyla bir Mac kullanıyorsun. Hatta iMac diyelim biz ona. M1 işlemci.
Evet, bunu mecbur çünkü inceleme için geldi bu. Kutu açılışını yapmıştık. Şimdi inceleme için sorular var. Biz de inceleme yaparken kendimiz sanki bu cihazı satın almışız gibi kullanıyoruz. Bakıyoruz kendi işlerimizi nasıl yapıyoruz. İşte kendi işimiz derken ofis belgelerini açıyoruz. İşte tarayıcı var. Bir video düzenleme işlemi yapıyoruz. Bunları yaparken artılar, eksiler neler? Hatta bazen bunu alıp böyle Starbucks'a gittiğimiz de oluyor. <laughs> O videoyu da izlemeyen varsa izleyebilirler. Şu anda bunu kullanıyorum ama diyecek olursan ki yani bu test için geldi. Belli bir süre sonra gidecek vesaire, ne kullanıyorsun? Kendi satın aldığım bir MacBook Pro var. M1 işlemcili. Onu kullanıyorum. Ondan çok memnunum. Yine test için bir gelmişti. Şimdi onu gönderdik. 16 inçlik MacBook Pro vardı. Epey bir süre onu kullandım. Mesela MacBook Pro'nun 13 inç olanını M1'lisinden sonra 16 inçe geçtim. Dedim ki bu ekran ne kadar büyükmüş ya. Yani büyük ekran ne kadar güzel bir şeymiş. Ama yine tekrar 13 inç MacBook'a dönünce idare ediyorsun. Bir de MacBook'ların yetersiz kaldığı bir yer olabilir mi? Mesela şimdi öyle bir soru var. Cevaplayayım. Var benim için. Nedir o? Mesela Twitch yayını yapacağım. Twitch yayını yaparken işte OBS, ondan sonra neydi o abi? Bir de sen bir şey söyledin, satın aldırdın ya.
Streamlabs.
Streamlabs, bu paramızı harcattı gene. Onu aldım. Mesela orada şunu istiyorum ben Twitch yayını yaparken. Ben işte bir video izleyeceksem bunu izleyicilerimizle de paylaşmak istiyorum. Abi o yazılım şeyi göstermiyor ya, pencereyi. Windows gerekti. Bir de oyun da oynuyorum zaten biliyorsunuz. Nickim Saddam. <laughs> Niye öyle onu sonra anlatırım.
Yani onun içinde bir tane Asus bilgisayarım var. Asus'tan satın aldığım bir bilgisayar. O da ücretli bir şekilde satın alındı. Test bilgisayarı değil. İkisiyle çok memnunum abi. 12 inçlik bir iPad Pro var. Abi mesela çantada benim her zaman MacBook Pro olurdu. Şimdi iPad Pro var.
Evet abi, geçen hafta klavye mouse bağlayıp oyun oynadın abi.
Mouse bağladım ha. Bak şunları oyun oynayamadık abi, patladık onda.
Abi çok iyiydi ya.
Bunları bağlamayı başardım yani ama işte oyunda hani şundan oynar mıyım? Öyle bir şey olmadı. Zaten iPad Pro incelemesi gelecek yakında. iMac derinlemesine inceleme gelecek. Bunları paylaşacağım. Kullandığım bilgisayarlar bunlar.
Şu çerçeve kısmını beğeniyor musun abi?
Yani başlangıçta dedik yani bu ne falan dedik ama yani sonrasında beni rahatsız etmiyor. Bir de yani şöyle bir iMac olur mu ya?
Bir göz alışıyor herhalde değil mi abi?
Alışıyor. Bir de bak şu yani tek elle kaldıracağım da sıkıntı olmasın. Baksana tek elle kaldırabildiğim bir iMac'ten bahsediyoruz.
Evet.
Yani şu önce olan dedik hani şu hepsi ekran olsa ne olurdu falan ama 4.5K bir ekranım var zaten. O nedenle pek takılmadım. Bu arada kamerasını çok iyileştirmişler. Yani bir toplantıya katılırken M1 işlemcili bütün Mac'lerde bu böyle. Kamerası gerçekten çok iyi. Onun dışında sesi de çok iyi alıyor. Video düzenlemede de gayet işimi görüyor. Ne olabilirdi? Yani kart okuyucum yok yani. Bak bir hafıza kartı veriyorlar abi bundan al diye. Böyle bir kart okuyucu takmam gerekiyor.
Evet.
Bir tip A genişleme yuvası olsaydı iyi olurdu. Ama olan modeller varmış. Şimdi bu bize Apple Türkiye tarafından geldiği için onda yok açıkçası. RAM konfigürasyonu yükseltilebilseydi iyi olurdu. Mesela bizim prodüksiyoncular evet mesela S-Log çeksek mi F-Log çeksek mi falan diye konuşuyoruz.
Artırılabilir.
Bendeki 16 GB bellek, 24 inç bir M1 işlemcili bilgisayar, depolamayı da söyleyeyim. 1 TB'lık bir depolama alanım var.
Çok iyi abi.
Benzer performans şeyde de var. İşte o kendi böyle paramla satın aldığım M1 işlemcili MacBook'ta da var. O bana yetiyor. Ekran haklısınız. Yani bence Seza da haklı, Furkan da haklı. Çok iz kalıyor. İlla parmağınızın izi kalmasına gerek yok. Yani tuşların, şimdi tuşlara dokunuyorsunuz. Tuşun üzerindeki o parmak izleri hop geçiyor ekrana. Yani artık üşenmesem araya bir kağıt falan koyup kullanacağım ama çok iz kalıyor. Bazen kalıcı iz kalıyor. Onun dışında bir şikayetim var mı? Bir şikayetim yok abi.
Şimdi laptop kısımlarını bitirdik. Hani şu an arkamda görmüş olduğunuz çoğu arkadaşım hani laptop kullanıyor. Bu kısma geçtiğim zaman çok sağlam sistemler var arkadaşlar. 3060'lı, 3080'li sistemler var. Bu da prodüksiyon ekibimizin en iyi, en güzel ekipmanları diyebiliriz. Burada prodüksiyonun göz bebeği Esabil var. Abi ne kullanıyorsun?
Ben M1 işlemcili MacBook Pro kullanıyorum, 13 inç.
Evet.
Ama standart bir MacBook Pro değil bu.
Görüntüyü buraya aktarıyorsun.
Evet.
Çok iyi.
Çift monitör çalışıyorum. Bu biraz konfigüre edilmiş bir MacBook Pro.
Hı hı. Peki görüntüyü buraya aktarınca bir gecikme veya bir sıkıntı yaşıyor musun?
Sıkıntı yaşamıyorum ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Araya mutlaka bir dönüştürücü koymam gerekiyor. Bu bizim için bayağı bir zor oluyor.
Evet.
Çünkü sadece iki tane Type-C çıkışı var.
Evet.
Görüntüyü Type-C'den de verebilirim ama kart bağlamam gerekiyor. USB, hard disk bağlamam gerekiyor. Bu konuda biraz zorluyor beni. Ama performansı ve mobilitesi benim için çok önemli.
Yani mesela şehir dışı çekimlere gittiğimiz zamanlar bunu yanımıza alıyoruz. Acil bir şey olduğunda hemen orada yapıyoruz ve aktarımları yapıp hızlı bir şekilde videoda bir sorun var mı, hata var mı diye kontrol ediyoruz. O yüzden mobilitesi bizim için çok önemli bu cihazda. Ben çok beğeniyorum, beğenerek kullanıyorum.
Sistemin hakkında bize ne bilgiler vereceksin Mert'ciğim?
Ben Windows bir sistem kullanıyorum. 3080 Ti var üzerinde. Oldukça güçlü bir sistem. 4K 60 kare çekilen görüntüleri oldukça hızlı bir şekilde işleyebiliyorum.
Yani ofisin en pahalı bilgisayarı sende mi abi şu an?
Yani en pahalı belki olabilir ama en hızlısı değil. En hızlısı kimde biliyorum. Ben hem Windows hem Mac cihazları kullanabiliyorum. Bundan önce burada bir iMac kullanıyordum. Şöyle mesela proje dosyam Windows sistemlerde bazen böyle bir crash verdiğinde bir anda gidebiliyor. Bir hata verdiğinde bir anda gidebiliyor. Save edemiyor bunu. Ama Mac sistemlerinde bu böyle olmuyor. Çok daha sağlam sistem daha düzgün çalışıyor ve beni yormuyor aslında. Geri dönülebilir bir sisteme sahip oluyor ama Windows sistemlerinde bu şekilde olmuyor. Genellikle birkaç hata aldığında proje dosyam yanabiliyor.
Yani şunu diyorsun. Mac'te olan özellikler, güzel özellikler bu tarafta da olsaydı okeyim diyorsun yani.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hiç oyun oynamayı denedin mi?
Ya aslında birkaç ilk geldiğinde test yaptık, denedik. Çok müthiş bir performansı var. Çok müthiş bir FPS alıyorum.
Yani 3080'den bahsediyoruz.
Evet, aslında çok güzel bir deneyim benim için bunu deneyimlemek. Çok hızlı şekilde kurgu yapabiliyorum. Proxy almadan hatta görüntüyü bile işleyebiliyorum. <laughs>
Bende şu anda inanılmaz bir makine var. Yani resmen makine diyebilirim. MSI'nin bir kasası var. İçerisinde RTX 3070 bir ekran kartı var. Şu anda ofisin en güçlü bilgisayarı bende diyebilirim.
Mert'te değil miydi abi? 3080 vardı onun.
Yok abi. En güçlü bilgisayar burada abi şu anda.
O zaman ben yanlış biliyormuşum.
Çift ekran kullanıyoruz burada. Görüntüleri daha iyi işleyebilmek ve görebilmek adına.
Bir de senin kasan böyle gece burası akşam olduğunda çok güzel böyle alev alev yanıyor yani. Çok çok iyi bir şey.
Evet, RGB ışıklar var üzerinde. Şunu alayım.
Bunlar da değişiyor herhalde zaten ışıkları falan.
Evet, RGB ışıklar var üzerinde. O da gece olduğu zaman da güzel bir görüntü veriyor. Ben daha öncesinde hep Mac kullanıyordum. Windows'un ara birimine alışmak benim için zor oldu. Windows genel itibariyle zor, karmaşık. Ama yani bu bilgisayarda sevmediğim, beni yoran bir şey yok. Sadece Windows sevmiyorum.
Burada iki tane laptopum var. Birisini oyun için, yani Hakkı abi duymasın, birisini iş için kullanıyorum. Bunda Ryzen 5 4600H işlemcisi var ve 512 GB'lık bir SSD var. Yani oyun için de ideal ama şu canavar oyun için daha ideal. Bunu genellikle işlerimi, notlarımı, maillerimi kontrol etme amacıyla kullanıyorum. Akşam mesaiye kalırım veya hafta sonu ofiste olduğum zamanlarda bu bilgisayarla oyun oynuyorum. Çünkü içerisinde 2070 var abi. Mükemmel, muazzam bir şey. Ve RGB klavyeyi zaten görüyorsun.
Şu olmazsa olmaz benim için. Mesela evdeki bilgisayarımda da çok güzel bir klavye var. Işıkları yine böyle alev alev yanıyor. Bu arada oyuncu diyorum ama oyuncuların en önemli odak noktası şu olması lazım. Bir ekranda ekran tazeleme oranı. Bu genelde 144'te sınırlı kalıyordu ama bu laptopta da 240 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı bulunmakta. Şimdi sevmediğim bir özellik var mı? Benim açımdan yok. Sadece Huawei laptopumda şu canımı sıkıyor. Şurada mesela bir aşağı geri tuşu olabilirdi. Sekmelerde gezinirken şöyle tutup da aşağıya doğru kendi elimle çekiyorum. Yani bunu manuel yapıyorum ve bir adet şöyle göstereyim. Mouse'a ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar tekerlek sayesinde. Bir ofis içi videosunun daha sonuna geldik. Sizler de istediğiniz ofis içi videolarını yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.